Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu ağaçlandırma çalışmalarına vatandaşların ne kadar destek olup olmadıkları oldu. Eskişehirli vatandaşlara hayatları boyunca kaç ağaç diktiklerini soracağız. Hepinize iyi seyirler. Bugüne kadar hiç ağaç diktiniz mi? Ağaçlandırma çalışmalarına destek vermeyi düşünüyor musunuz?
Evet, bugüne kadar ağaç diktim. Bayağıca diktim. Ee, katıldım da, çocuklarımla birlikte de katıldım. Yine de katılırım. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Bugüne kadar hiç ağaç diktiniz mi? Ağaçlandırma çalışmalarına destek vermeyi düşünüyor musunuz?
Hiç ağaç dikmedim ama ağaç çalışmalarına gönülden de desteklerim. Ağaç demek canlı demek ya. Ağaç yani bir ağaç bir ömürde meydana geliyor. Bak bir insan doğuyor, büyüyor ama ağaç yıllar alıyor, yıllar. Ama maalesef yani her tarafta işte görüyorsunuz yangınlar. Yani çok üzücü bir şey ama yapacak da bir şey yok artık. Yanmış. Artık ne zaman gelir biz göremeyiz de. Bizden sonra gelecek nesil elli sene sonra görebilir belki ki bu yeşilliği. Tabii yerine dikerlerse.
Bugüne kadar hiç ağaç diktiniz mi? Ağaçlandırma çalışmalarına destek vermeyi düşünüyor musunuz?
E, evet. Esas mesleğim zaten benim kendi marangozdur. Bakma balıkçılık yaptığım için. E, bundan üç ay önce yüz elli tane çam ağacı Karabayır'a diktik. E, çam demek e, Türkiye'nin baş demiri demektir. Oksijen demektir. Yani her şey doğada.
Yani hem diktiniz hem genel olarak destek veriyorsunuz.
Evet. Evet. Doğru söylüyorsun. Aynen bu şekilde. Bir şey değil.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Bugüne kadar hiç ağaç diktiniz mi? Ağaçlandırma çalışmalarına destek vermeyi düşünüyor musunuz?
Ömrüm ağaç dikmekle geçti. Tema'nın ilk kurucu üyelerindenim Eskişehir. Aşağı yukarı kendi tuttuğum hesaba göre on bini geçtim. Sadece ceviz, badem olmak üzere şu anda uğraştığım tarlada bine yakın ağaç var değil mi Metin? Bine yakın bademdir, cevizdir uğraşıyorum.
Köyü de ağaçlandırdı.
Kö- benden görüp bütün köylü ağaçlandırıyor. Şu nasıl olur diye gelip bilgi sahibi, yani bilgi alıyorlar, fikir alıyorlar en azından. Yani şimdi köy cevizden geçilmiyor yani. Köy yeşerdi ama e, bizim millet korum, yani ağaç dikmek önemli değil. Önemli de aslında dikilen bir şeyi korumak daha önemli. Bilinçli olmak gerekiyor. Yani aslında ağaç dikmek, çocuk da diker ağacı ama esasen onu korumak daha önemli.
Bugüne kadar hiç ağaç diktiniz mi? Ağaçlandırma çalışmalarına destek vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii düşünürüm. Arkadaş kadar olmasa da epey ağaç diktim ben de. Evet. Yani severim, ağaçları severim. Ama arkadaş daha meraklıdır yani o bakımdan.
Yani hem ağaç diktiniz hem destek verdiniz.
Destek ver- veririm yani. Destek veririm.
Hala da uğraşıyorum yani ağaçla, çiçeklerle, her şey ilgi alanımda yani.
Teşekkür ederiz. Hiç ağaç diktiniz mi? Ağaçlandırma faaliyetlerine destek vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii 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 dedim ya, yani o Çamlıca'yı falan tamamen okulla beraber, o zaman Osman Gazi Ortaokulu'ndaydık. Düzenli olarak iki yüz sene yaptık. Adı da Tilki Barı'ydı. Çamlıca oldu sonradan. Çam diktiğimiz için. Ama şimdi çam mam kalmadı. Tamamen bina oldu. Onun dışında yok yani.
Yani genel olarak ağaç diktiniz ve destekliyorsunuz.
Ya tabii ki ağaçsız olur mu? Yemyeşil Türkiye cennet gibi. Yani doğaya aykırı bir şey ağaçsız olmak. Ne, neyle nefes alacaksın? Sen bunların sayesinde nefes alıyoruz. Onlar olmadı mı bittin. Her yer taş bina. Mevcutları yakıyoruz. Biliyorsun işte yani yakıp yapıp yerine binalar yapılıyor. Sebebini bilmiyoruz. üç bin, altı bin tane zeytin ağacı Aydın'da gitti. Niye gitti bilinmiyor. Sonra vazgeçildi, şu oldu, bu oldu falan filan. O altı bin zeytin ağacının günahı neydi kardeşim ya? Daha ekranlarda, televizyonda seyrediyorsa yerde yatıyor ağaçlar. Yapacaksan bir şey yap. Yani devletin burada şey ön ayak olması, koruması lazım ama devlet bence hiç baktığı ettiği yok.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hiç ağaç diktiniz mi? Ağaçlandırma çalışmalarına destek vermeyi düşünüyor musunuz?
Evet, ben ağaç diktim. Bu tür ağaç dikmeyi de elbette ki destekliyorum. Ama bu ağaç dikme yani bireysel değil de en azından devlet eliyle olursa, toplum bilinçlendirmesiyle, toplu bir şekilde çok daha iyi olur. Kıyametin koptuğunu görseniz bile elinizde bir fidan varsa dikin demiş yani. Bunu o dediyse boşuna dememiştir herhalde.
Hiç ağaç diktiniz mi? Ağaçlandırma faaliyetlerine destek vermeyi düşünüyor musunuz?
Ağaç dev- devamlı dikerim ben ağaç, yani dikiyorum da bazıları söküyor, bazıları kurutmak için elinden geleni yapıyor. Ben devamlı ağaç dikerim. Yalnız şöyle bir şey. Orman yapılırken yanlış bir yapım yapılıyor. Mesela yüz metre eninde, yüz metre eninde çam dikildiyse arasına kolay yanmayan ağaç dikilmesi gerekir. Yani çam yüz metre atar tutuştuğu zaman kozalağına. Kozalağına attığı zaman yangının önüne geçemez. Ama öbür türlü arada devamlı başka bir ağaç, yani kolay yanmayan ağaç bulunursa o zaman ormanlarımız daima korumaya geçer. Mesela diyelim ki zeytin olan yerlerde zeytin. Zeytin olmayan yerlerde de akasya gibi veya mesela badem gibi veya başka bir tutuşmayacak çınar gibi ağaçlar dikilirse Ormanlarda yangının önüne geçilir. Daima önüne, önüne geçilmesi için bu şart olan bir şey. Şimdi orman ağaç dikiyor. Ağaç dikiyor ama olduğu gibi çam dikiyor. Tamamen çam diktiği için bu tutuştuğu zaman bunun önüne, önüne geçilmiyor. Bu da ne oluyor? Köylere sıçrama oluyor veya mesela daha ileri gitmez oluyor. Yani bunların önüne geçilmesi için daima önlemli olması lazım. Aralarda yol olması lazım ve sık sık da bunların önünde, yani aralarında sık sık barajlar yapılması lazım. Göletler yapılması lazım. Göletler yapıldığı zaman yani helikopterler, şeyler kolaylıkla suyu al- alıp anında müdahale edebilir. E, uzak bir, bir yere gittiği zaman helikopter gelinceye kadar başka yere sıçrar, daha başka yere sıçrar. Bu yanlış bir şey, yanlış düzen. Devamlı çam dikiyorlar ama çamlar daima şey oluyor yani. Bu büyük hasarlar meydana getiriyor. Yani bunun önüne geçilmesi için bu şekilde yapılırsa ve ormanlar da böyle korumaya alınır. Bunu, o zaman ne olur? Memleketimiz cennet gibi yaşar.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Değerli takipçiler, bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bugün Eskişehirli vatandaşlara ağaçlandırma çalışmalarına ne kadar destek olup olmadıklarını ve hayatları boyunca kaç ağaç diktiklerini sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.